Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle Farming'in yepyeni bir bölümde karşınızdayım. Evet, bugün iki tane yeni ekipmanımız geldi. Daha doğrusu biri araç, biri şey ekipman. Case'nin ekipmanı ve o çok istenen 5S135 geldi. Kapımızın önünde duruyorlar. Case yeni bir şey kazaya getirdim. Kapı bağlı mı? Evet, bağlı bağlı. Bir şeye bakacağım. Şunu kapat. Tamam. Bu arada arkadaşlar inanmayanlar için 5S135 şu modelden aldım. Nasıl açtığımı bilmiyorum ama nasıl kapattığımı biliyorum. Kapatma işini içeriden yaptım ama açma işini onu çok iyi çözemedim daha. Var ya, kar yağışından dolayı bak nasıl hızlı yapıyor. Ve biz niye çıkamıyoruz? Şey mi çarpıyor aşağı? Arka. Yok. 135'lik almamın sebebi ise bir tane kardeşimiz yanlış değil Hüseyin çok istiyordu. İşte 535 al, 535 al diye. Ben dedim kırmayayım. Alayım bir tane ama buradan da nasıl çıkacağız? İşte dediğim gibi ekipmanların hepsini yavaş yavaş taşıdığım için bugün de bu ekipman değişerek taşındı. Bir dahaki bölümde de inşallah ikinciyi değiştireceğiz. Tabii ki de paranın durumuna göre. Aslında ben bu bölümde yapmayı düşünüyorum ama işte 5S135 geldiği için yapamadık ama neyse, bunu uzun bir süre kullanmak istiyorum doğrusu. Hatta şimdi motorunun şeyini, gazını açık bıraktım bilerek. Bizim hani mısır tarlası var ya, mısır tarlasını biçerken bile 5S35 ile yapmayı düşünüyorum. Oo, durun bir saniye. Şunu sağa çekelim, bir tane bakalım mı? Bu traktör doluymuş. Şimdi bu kalkabiliyor. Güzel. Bu ne? Motoru çalıştırma yeri var. Çok iyi bak, çok iyi. Bu Case'de bile bu özellikler yok. Bu kapı açılmıyor. Bu kapı açılıyor, güzel. Arka camlar açılmıyor. Şu arka cam açılıyor. Sonra işte buradan anahtarı kapatıyor. Tamam, güzel güzel. 5S güzel. Hatta dolunun dolusu bile diyebiliriz yani. Bunu da bir tane tarlayı ziyaret etmeyi düşünüyorum. Vay, diğer bölümden paramız geldi. O yüzden birazcık rahatım. 745 bin lira paramız var şu anda anlık.
Buradan birden giriş yeri. Abo geçmişiz. Aa çekmedi lan. Bu traktör 6 vites olması lazım. 6 bu arada şey takviyesiz. Yani kendi hali. Mesela bunda 4 takviye var, 6 tane de vites var. Mesela 4 vitesli de seçebiliyorduk ama ben 6 vitesli seçtim. Tarlada daha fazla işimize yarayabilir diye. Bu arada arkadaşlar aynı şekilde ben bu traktörü de alacağım ha pulluk falan. Haberiniz olsun. Bu arada inme işini de gerçekçi yapacağım şu anda. Şöyle yani bak bunu bir bırakalım. Mesela ben bundan sonra Massey'de ne Holland alayım diyorum, T5 alayım diyordum. Ama alacağım T5'ten daha iyi şu anda. Bunların ileri geri yanaşmak birazcık zor. Bunların hepsi Caseyin olacak. Ondan sonra Caseyin geri düzeyim. Ondan sonra şey buna düzeceğim. İnşallah. Abi o gene gerçekçi yapmayı unuttuk da neyse. Kaldıralım. Kapıyı da açalım. Niye geçemedik lan? Bir ses geldi. Siz de duymuşsunuzdur umarım. Tam 5'si buraya koyduk. Böyle hava buz gibi. Bineklerin durumunu kontrol edeceğim. Geçen bölümde daha geçen bölümde şuraya biraz sıyırdım. Bugün gene aynı şey olmuş yani gene kadar. Geçen bölüm değil ondan önceki yani o bölümün arasında desek daha doğru olur. Yüm azalmış, hatta şuradan da bakalım. Yok ya daha var daha var da, yeter yeter. Ondan sonra hiç inekler süt. Bulamaç. Bulamaç ne anlama geliyor arkadaşlar? Ahır bilgisi. Koşullar. Üretkenlik %100. Süt %0. Saman %0. Dürüst. Saman balyası hiç buraya şey olarak altlarını dağıtmadık. Ondan sonra bulamaç 496 besi. Ondan sonra besi toplam kapasite şey tesir gücü o 13.053 saman diğerlerinden hiç yok mu yani şimdi? Var. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Buna mı gitsek? Birkaç tane balya yüklesek, gelsek.
Şeyin. T5'in bizim buraya kapıda şey getiriyorlar ya. Bir tane alalım ya gel. Aa, bu niye böyle oluyor? Bindim. Biner binmez geri şey oldu da. Oğlum ne oluyor? İstop ediyor traktör gaza basar basmaz. Bin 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 bin. Dışarı buz gibi çünkü. Vallahi biz bunu böyle kabul ettik arkadaş. Kendi kendine kapanıyor, açılıyor. İnşallah doğru yanaştık. Zaten şimdi bakacağız. Tamam. Tamam. Çok güzel yanaşmışız. Kaç tane balya lazımdır ki buraya? Altına sermek için. Bence var ya, ben remorkun içi kadar ben bir saman getireyim. Balya. Kapı açılır inşallah. İyi lan, doğru tutturmuşuz. Baktım gitmiyor, ben de ayağa geri çektim. Yakayım şeyleri de. Hah. Bu arada lambaları şu böyle çakar cinsinden aldım. Diğer yani böyle dönerlerin değil. Çakar cinsinden aldım. Çünkü güzel görünüyor bence. Daha şık görünüyor. İşte 5'e saldık yani. Güzel görünmeyecek ne görünecek? Casa değil ki bu. Arkadaşlar Casa'yı da bayağı da sürmüyorum. Çünkü yani bir ihtiyaç yok. Aslında bayağı da sürmüyorum dedim de. Daha biz şu kamyonun remorkunu düzelttiğimiz bölümde sürdük daha. Daha geçen gün sürdük hatta. T5 şurada dursun hatta. Az da ileri aldık. Evet, T5 değil mi ben buna? Bu T5 değil ki. Bu 5S. Tamam, temas etmiş. Burada beklesin. Bize samanları, hatta biz bunu aşağı götürek. Şimdik. 8 tane balya aldık. O yıkılmış bak, nadir kadar duruyorsa anda getirmiş yıkılmış. Normal böyle çilek gibi duruyor. Traktörü bilerek istop etmiyorum çünkü edersem üşürüm. Üşümek istemiyorum.
Bu arada var ya bu remork bunların boyuna aşırı küçük geliyor. Hem Casi hem de Massey'e yani. Zıpla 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 zıpla. Şöyle tam olarak bir sıra yapacağım. Bu işi nasıl çözecekmişiz daha? Abo. Tam böyle dümdüz koymak istiyorum çünkü lan oğlum. Lan bu remorkun altına gitti. Oğlum senin ne işin var remorkun altında? Düzgünce koyacağız inşallah. Hı, tamam. Düzgünce koyulmasını istiyorum. Zıplayalım. Bunu var ya düzeltemiyorum ya. Oyun güzel oyun da bazı eksikleri var sanki. Şimdi ben bunların zaten neredeyse hepsini yine malların altına sereceğim. Çıkılmıyor lan şuradan şuraya. Abo. Hep dağıldı. Ve gene aynı hata yaptık. Şu remorkun altında acaba ne işi var ya? Aha, hangi yere de attık? Buraya da attık. En zor yerler benim için kenarlar ve kenarları niyeyse hiçbir zaman istediğim gibi yapamıyorum. Bak hala düzelmiyor. Lan oğlum düzgün dur lan. Ha? Yeter. Bu iş bu kadar zor olmamalı.
Balya işi ne kadar zormuş la. Lan oğlum vallahi hadi bir tane düzgün dur la. Ha? İstediğim gibi yapmayı öğrenemedim ya daha. İstifleme işini. Bir remork balya çeksek. Bu mallara her türlü yeter. Lan mal yani 20 tane mal bunu kaç gün yiyebilir ki samana? Bir remork değil mi? Bir remorkun şöyle altını dolduracağız bak şimdi şurada göstereyim gibi. Tamam. Daha yani şuraya 2 tane gelecek. Şurada 2 tane sığsa daha 4 tane daha ihtiyacımız var. Lan bozulmayın siz. Siz bozulmayın. Ben bu samanın içinden geçeceğim ama yapma yapma yapma. Allah'ım bugün benim psikolojim bozulacak. Bugün içi zaten dar. Bir de hiçbir iş dediğimizde olmuyor istediğimiz düzeyde. Ah ah. Ah işte bak sinirleniyorum. Sinirlenince daha beter oluyor. Hiçbir iş olmuyor bu sefer. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hadi lan şu işi yapayım galiba. Hadi lan. Şimdi rastgele atmak istemediğim için. Yani çünkü farming de olsa şey olsun istiyorum. Böyle gerçekçi olsun istiyorum her konuda. Tabi bazı şeylere benim hatam yüzünden gerçekçilik almıyorum. Mesela geçen gün tarlaya uçtu kamyonun ama gene de gerçekçi olmasını istiyorum çoğu şeyin. Bazı hatalarım tabii ki de oluyor yani. Bu konuda bir şey diyemem yani. Çünkü kusursuz insan yok bu hayatta. Kamu spotu değildir. Hatta kamu spotu mu oluyor? Aman. Ne olduğunu ben nereden bileyim şimdi. Son iki tane. İki tane daha balya alalım. Aynı Case'ye bastığından. Çünkü ben bir caseci. Nerede? Traktör bunların çıktığı yerde duruyor ya.
Önce var ya aslında şeydi. Adı neydi lan? Bak bak gene aynı hata yaptık. Bu sefer o hata yapmayacağım ama. Bakın bu sefer buraya koydum. Burada var ya bir balyalık yer varmış. Şunu da şöyle üstüne koyak. Şunların birini. Tamam hadi gidebiliriz. Dıştan sürelim biraz daha. Traktörün içi var ya güzel olmuş ha, yanıyor. Hadi aslanım birazcık daha hızlan. Şimdi buradan bu arada ineklerin yanında değil tarlaya gideceğim bir tane. Tarlaya göz kulak kulak bir tane. Zaten buradan hemen sola döneceğiz. Balyaların durumu bu arada iyi. Şura bizim tarla değil herhalde değil mi lan? Yok bizim tarlaymış. Bu tarladan bu arada biçimi yakın herhalde. Kıştan sonra hemen biçeceğiz. Bu yüzden biçime de hazır olun hemen. Eğlenceli bölümler olacağını düşünüyorum doğrusu. Ama gerçekten hayal ettiğimiz gibi mi olur bilmiyorum orasını. Ama ben eğleneceğimizi düşünüyorum doğrusu. Bu arada arka çamurluklar bilerek küçük seçtim. Çünkü ben büyük çamurlukları sevmiyorum. Yani arkadaşlarım böyle birazcık daha dışarıda görünmesi benim daha çok hoşuma gidiyor. Valla Hüseyin kardeşim umarım istediğin gibi bir traktör olmuştur. Yani tam böyle hayalindeki gibi olmuştur umarım. Şimdi buradan dümdüz bastıracağız. Tam hemen bir fren. Ondan sonra geri sal.
Mallara yem vermeye giderken benim anlık hız. Ama kapıyı örtmeyi unuttuğumuz için işte oraya kadar yürüyemeyiz. Geri hızlan abi. Hızlan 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 hızlan. Kapan lan. Geri geri gideyiz hemen. Şşş, lan yavaş. Yavaş lan yavaş. Var ya ineklerin şu kapının oraya yanacak. Gel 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 gel. Az ileriye. Şimdi geri git. Git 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 git. Tamam, burada dur. Hiç artma oldu mu peki? Evet, artma olmuş, artma olmuş. Umarım arkadaşlar buradan gübre çıkartabiliriz, katı gübre. Sen bundan kaldırıp attığımızda hemen alıyor oraya. Ama birazcık düzgün yapmamız lazım arkadaşlar. Böyle saçma sapan değil. Vur. Çalis. Çalis. Umarım artmıştır bayağı bir. Aa, bakın bayağı bir yerde şey var. Tamam tamam, güzel. Kapıyı örtelim. Şu kapı zaten örtük herhalde. Tamam. Her şey tamam abi. Şöyle. Beşesi göstererek videoyu kapatalım mı? Bence kapatalım. Daha şurada birazcık daha şeyde cim karma makinesi falan da gözüksün. Şöyle mesela. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarzda videoların devamı gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.